Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Brookhaven oynayacağız. Brookhaven'a öylesine gireceğim. E, bir şeylere bakacağım. Öyle bir şeyler yapacağız. Bazı bir bug var arkadaşlar. Oyuna girdiğiniz anda böyle bazen yürüyebiliyorsunuz. Ama sonra oyun böyle olduğu için donuyorsunuz. Yani birazcık yürüyebiliyorsunuz oyunda. Daha yeni girince. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Aranızda bilmeyenler varsa e, bu Brox Kulüp, Kulüp, Kulüp Brox'ta e, buraya giriyorsunuz. Küçük boyum tabii ki giremiyorum. Dur dur büyüteyim. Büyüteyim. E, içeri giriyorsunuz. Burada beyaz koltuğa oturunca koltuk geliyor elinize. Aranızda eğer bilmeyenler varsa bu videoda öğrenmiş oldu. Sen bir git şimdi burada. Ee, bir eşya alayım. Biraz eşya alayım. Tablet alayım. Çocuk olacağım oyunda tekrar arkadaşlar. Milk alayım. Sahibine bu ne bu ne? Bu ne? Sonra para. Zengin çocuk olacağım. Hop. Daha kredi kartı alayım bir iki tane. Bunu alayım. Sonra milk alayım. Ay yer bitti. Milkim var zaten. Tamam. Küçük alayım. Bir de bir de bir de. Bebek oldum. Tamam. Ama ben, ben şu skin'i değiştirmek istiyorum. Bakayım. Şu, şu güzel skin. Onun altı, onun altı da bu galiba. Bu mu? Sanırım. Tamam. Böyle güzel skin. Ee, bir tane eve gidelim. Ev satın alalım. Alalım, ne evler varmış ne evler diye bakalım. Hmm. Ev, bu ne? Bu evi ilk defa görüyorum. Neymiş o? Ne bu ev? İlk defa görüyorum. Oy oy.
Bu ev ne acaba? Evet, böyle bir ev hayatımda oyunda ilk defa görüyorum. Bu nasıl ev? Ee, rengini yeşil yapabiliyor mu? Yaptım. Bu kadar ev mi? Ev bu kadarmış arkadaşlar. Bir de e, burada bir şey var. Ne? İçeri girebiliyoruz mu? Ha. Tarım eviymiş bu arkadaşlar. Neyse ben bu eve bir şeyler yaparım herhalde. Bir tane şu pembe rengi sevmiyorum çok zaten. E, buraya çadır var mı oyunda? Çadırsa veriyorlar mı? Çadır vermiyorsunuz mu? Neyse ben alırım çadırımı. Şuraya çadırımı koyayım. Çadır var mıydı burada ya? Bilmiyorum ki. Şu değil arkadaşlar, şu. Şuraya bir tane çadır koyayım işte. Ee, bir de bir şeyler daha koyayım. Ee, para koyayım. Zengin çocuğuyum ben. Buna basınca ne oluyor? Oo. Tek ne, şu gitsin. Şu gelsin. Hı? Oy. Tam, tam böyle iyi. Zenginim ben, şuraya yatayım. Ee, yatayım. Bir akşam oldu mu? Bakıyorum, akşam olmuş, yatayım. Yattım, hatta böyle yatayım. Neyse. Uykum gelmedi. Neyse gideyim dışarı çıkayım. Ee, kapıyı kilitledim doğru ya. Aduket. Tamam. Bakayım. Ay, açık kaldı biraz. Ay şimdi ben bir tabletimden, bilgisayardan kameralara bakayım. Hmm. Dur, evin üst katı mı varmış? Evin üst katı nereden çıkılıyor? Abi evin üst katı varmış. Ha bu, bu. Neresi evin bir yeri var. Bir, evin gizli yeri varmış arkadaşlar. Sonra. E, çünkü kameralarda görünüyor bu kadar. Burası neresi ki? Açılıyor.
Arkadaşlar bu evin bir gizli yeri var. Siz e, biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Çünkü bu evin bir katı ha asan bu neymiş? Bir dakika, bu ne? Ya bu ne? Böyle çok değişik bir şey de burası ne? Evi yakabiliyor mu? Yakamam tabii ki de, Robux'um yok. Ee, burası ne? Bu evi ilk defa görüyorum. Bu ne? Yok yok yok, bunu yapmayayım. <laughs> ee, heh, evin kameralarına buradan bakayım. Bakayım. Uf, güvenlik kameraları. Tuvalette dur, ben görünüyor mu burada? Evet görünüyorum. Görmeyenler varsa. Hop, hop bakayım. Oo. Biri yüz. Neyse. Gidiyorum ben. Şuradan bir hackimi de unutmayayım da. Bakayım. Tamam. Tekrar hackleyeyim bakayım. Tamam, hackledim. Çok kısa sürdü. Arkadaşlar bakın benim bisikletim nasıl bisiklet bisiklet. Beyaz bisiklet. Yeşil yapayım. Yeşil yapayım en sevdiğim renk. Ve şimdi, şimdi ben şuradan yukarı çıkarayım. Nım meyve alayım. Nım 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 nım. Nım nım nım. Şuradan şöyle. Evin kilidi açıktı bu arada. Aa, ev kilitli. Aa, gelemezsin. Neyse abi gel. Gel. Gel abi gel. Ne yapıyorsun abi? Ver. Dur. Dur. Bir dakika. Kim bu çocuk? Ee, skinine bakacağım tekrar. Basayım bir üstüne. Alo kanka. Kankacığım ne yapmışsın sen skinine? Bir şey yazacağım şimdi ben.
Ya ne yapıyorsun ya? Bir de yanına koruma almış. O korumayı nereden buldun o çocuğum? Ben de bulacağım, kıskandım. Çocuk seviniyor mu? Sevinmez ki. Bak hologram makinesi. Bu hizmetçileri nereden aldın? Ya hizmetçi almış bu. Benim hizmetçim niye yok? Benim de olsun. Bu ne? Kuyruk. Ha buradaydı. Kuyruk. Kuyruk şeyimdi sanırım. Ben öyle hatırlıyorum. Yok burada da değilmiş. Arkadaşlar gördüyseniz söyleyin. Kıskandım. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Anne, anne, anne. Anne, anne. Anne, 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 anne. Ya nereden aldı? Çocukum. Şapkadan mı aldın? Şapkadan da almış. Çocuk bir çocuğun ne? Ay şeyden mi aldın? Ee, neredeydi orası? Buradaydı. Mini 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 çocuk. Annem ne? Kardeşim sen yazamıyordun değil mi? Yazamıyorsun. Okuma yazman var ama yazamıyorsun. Gel gel gel. Gel gidiyoruz kanka gel. Gidiyoruz. Gel hadi. Kanka istiyor musun? Al kanka. Hamburger vereyim. Hı. Hı, verdim. Hı, ben tabuda gireceğim. Hı. Tabut koyayım. Neyse. Emre gel Emre. Emo gel Emo. Gel arabaya atla arabaya. <laughs> Atla. Benim arabam çok iyi atla gel. Ben çok iyi sürerim biliyorsundur herhalde. Gidiyorum bak giderim bak ha hadi gel. Gel hadi. Gel gelsene. Ha gel gel. Tamam gelmiyorsan hadi görüşürüz. Gidiyorum bye. Gel hadi beni takip et o zaman. Ne? Aa, ben senden daha hızlıyım biliyorsun değil mi?
Ay. Ben gelmesen peşimden gelme. Ben çarpıyorum. Gel kanka gel. Bozacağım bunu. İçeriden bozacağım ama. Kapatayım. Bozul, bozul artık, bozul, bozul, bozul. Tekrar basayım da çıkayım. Arkadaşlar bu arada içeride kapalıyken e, ekranınızı şöyle yapıp şuna tekrar basarsanız çıkılabiliyor. E, ben şimdi şuradan silah vereyim. Alayım da şu çocuğu beni vur. Al beni vurabiliyor mu bakalım. Ha. Kanka al. Ya vurma beni bak. Ben seni vuracağım. Aa vuruyor. Hı, hı, hı. Hı, hı, hı. Hı. Ölürken bile sütsüz duramam. Nım nım. <laughs> Süt. Süt. Öldüm. Bilgisayara bakayım bari. Tablete de bakayım. Git sen. Al para. Git. Ya niye yere yatıyorsun? Sen de mi öldün? Al bak parayı ne ara buldun. Hipopotam, hipopotam. Mamuş, maymuş geldi. Maymuş yiyecek mi? Maymuş seni şu. Aa ne oluyor? Lan ne oluyor? Ha. Maymuş seni şunu bırak, şuraya bırakayım. Seni de şuraya bırakayım. Allah. Fiyup, fiyup. Tamam bunu da yiyeyim. Fiyup. Fiyup. Neyse. Evet arkadaşlar. Gel Emre gel gel. Gel yanıma gel yanıma gel. Gel Emre. Sesimi duyamıyorsun ama anlıyorsun. Yanıma gel. Gel yanıma. Evet arkadaşlar, bugünlük bugünlük videodan bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.